Öğüt, özür ve dua. Şiir köşesi, duyguların sesi. Gizemli Kartal, Ramazan Kocapınar iftiharla sunar. Öğüt, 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 öğüt. Elini anahtar, dilini de kilit. Sözünü ise kapı bil. Özünü cam, gözünü de pencere. Görmeyi ise perde bil. Başını ağaç, kulağını dal, duymayı ise yaprak bil. Kendini deniz, kalbini de ırmak, gönlünü ise kaynak bil. Onlara sahip çıkılamazsa, din iman vatana, bayrağa ihanet bil. Yoksa bil ki olursun sefil, becerilemedi mi iki cihanı da harap bil. Unutma, sanıldığı kadar da o iki alemler ise hiç de başıboş değil. Sanıldığı kadar da o iki alemler ise hiç de başıboş değil. Hiç de başıboş değil. Başıboş değil. Özür, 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 özür. Hani ya, sözde biz kulluk edecektik artık sana. Nerede? Şimdi onca sana söz verenleri. Şükür yok, dua yok, edebi, ağrı, utananı yok. Görmektesin şuursuzca nimetleri yiyenleri.
Pervasızca birbirini parçalayıp duruyor insanlık. Oysa hiç de kalmadı artık çekinenleri. Hepsi ganimet peşinde. Sanırsın ki leş başında. Ayırmadan hem de ana baba kardeşini. Sen ise daha iyi görmektesin. Para pul, malı mülkü, bir de yeri yurdu sana tercih edeni. Düzen bozuldu Mevlam. Bütün bu sayılanlar ise şimdilerde haşa almış senin yerini. Yarın mahşere varınca yalnızca senin rızanı diler, bekleriz. Kırma ne olur bu mücrimleri. Yarın mahşere varınca yalnızca senin rızanı diler, bekleriz. Kırma ne olur bu mücrimleri. Senin rızanı diler bekleriz. Kırma ne olur bu mücrimleri. Kırma ne olur bu mücrimleri. Bu mücrimleri. Bu mücrimleri. Mevla'ya, Mevla'ya. Bütün yollar çıkmakta, varmakta ol Mevla'ya, Mevla'ya. Tüm gönüller uçuşmakta bir bir can Mevla'ya, Mevla'ya. Olanca o eller açılmakta birden ona Mevla'ya, Mevla'ya. Tövbe, yakarış, dua, gözyaşları hep Mevla'ya, Mevla'ya. Tövbe, yakarış, dua, gözyaşları hep Mevla'ya, Mevla'ya. Hep Mevla'ya, Mevla'ya. Ve dua, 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 dua. Bazısı var birkaç kez ziyaret edip dururken oysa o Rabbin evini, o ise nedendir bilinmez, uzaklardan bakıtmakla yetinir kimilerini. Çoğu hasret kalmış mabedini özletip durursun o yüz binlercesini. Kulluk sayılmasa da artık bizimki, yine de unutmak olur mu hiç seni?
Azimle, bin bir uğraşla sana geleni, unutma Kabe'ne yüz sürenlerini. Bak bin pişmanlıkla yalvarıp dua ediyorlar. Hadi kabul eyle niyetlerini. Diğer göremeyen, gelemeyenlerin ise yeter, ne olur bitir şu özlemlerini. Her şey senin elinde ya Rab, ne olur artık açıver bir an gönül gözlerini. Mahcup edip bir de üzme içtenlikle yalvaran, el açan, af dileyip dua edenlerini. Mahcup edip bir de üzme içtenlikle yalvaran, el açan, af dileyen, dua edenlerini. İçtenlikle yalvaran, el açan, af dileyip dua edenlerini. Dua edenlerini. Dua edenlerini. Evet dostlar, Rabbim öğüt almayı, özür dilemeyi ve dua etmeyi becerebilenlerden eylesin ve kibirden uzak kılsın cümlemizi. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah utandırmasın hepimizi. Utandırmasın hepimizi. Allah utandırmasın hepimizi. Hepimizi. Utandırmasın hepimizi. Öğüt, özür ve dua. Yazan, okuyan ve hazırlayan Ramazan Kocapınar. Sevgilerle, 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 sevgilerle.